Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar sizce hangi yeri oynayalım?
Parkur oyun.
Parkur oynamayalım. Bence kaç koşu kafası oynayalım. Bu çok güzel bir oyun. Hadi bakalım başlayalım.
Yemin ederim ki 6 tur oynayacağız.
Hayır lan. Ne O bitirene kadar, bunu bitirene kadar devam.
6 bölüm 6. İlk bölüm senin, ikinci bölüm benim.
Hadi bakalım. Aynen. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu kaç yıldır oynamıyorum. O yüzden harbiden yıl oldu. Kaç yıldır oynamıyorum. O yüzden yani unutmuş olabilirim. Haberiniz olsun. Tamam, şuraya zıpladım. Gel gel. Piu. Nereye geliyoruz lan? Ana! Tamam, son anda gördüm, son anda gördüm, son anda gördüm. Şimdi şu yana gidiyoruz. Buraya da gelirsiniz, gelirsiniz. Tamamdır, kontrol noktasına geldim.
Abi,
Ölene kadar, ölünce veriyorsun.
Hayır, öncelikle bir tur bir tur.
Ananı,
Sen bir tur, ben bir tur.
Of. Tamam, tamam. Hadi bakalım. Anam, yanlış yere girdim. Gel gel. Hoppa, hoppa, hoppa. Anam, burası yenilenmiş. Burada büyük kafa yoktu, baksana. Neyse. Şöyle burada merdiven de yoktu. Bayağı yenilenmiş. Anam.
Ha ha.
<laughs> Bayağı yenilenmiş harbiden oyun ya. Neyse. Güzel güzel. Fena değil. Burası mıydı? Yok. Burası mıydı? Aynen. İttirak. Hu, hi, ho. Tam geçtik.
Sıra bende.
Birinci bölümü geçtik.
Sıra bende.
Şimdi aşama 2'ye geçiyoruz.
Ver.
Hadi bakalım. Bu turda kardeşim oynayacak sıra sıra. Aşama 2 2. 2'deyiz. Hadi bakalım. Lan açsana mı?
Ama burası da yenilenmiş. Lan nasıl öldün ya?
Hareket etmiyor mu lan?
Ne bileyim ben.
Bütün acılarımın içinden.
Kıpırdamıyor gibi lan o. Neyse.
Aynen.
Hadi bismillah.
Burayı zaten biliyoruz.
Aynen aynen.
Ana!
Burayı zaten biliyoruz.
Unuttum lan ben burayı.
Bunları alayım mı? Zaten başta elli.
Anneciğim bunları alayım mı? Yemiyorsun.
Buga girdi. Yemiyoruz anne.
Tamam ver annem bana da.
Tamam annem veririm.
Nerede o ya?
Ses çıkarma. <laughs> YouTube videosu çekiyorum şimdi. İşte senin sesini duyarız. Annemle video çek derler. Hadi bakalım. Aa, nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Buradan. Peki. Aa, <laughs> az daha tutuyor daha senin kafa.
Aynen.
Az daha. Buradan. Hadi bakalım.
Sen de şaşırdın değil mi orada?
Harbiden. Oğlum kapıdan geçsene. Ne bekliyorsun? Oy lan böyle bir yer yoktu.
Aynen.
Oradan gitme bence. Ne dedim ben sana? <laughs>
Yok. Doğru. Herkes kolay yeri seçince bence o yok.
Oğlum zor yeri seçince de ölüyorum. Kolay yeri seçince.
Ben noobum noob.
Noob noob. Bence kolay yerden git.
Noob.
O kafa geleceği zaman yana atla.
Yok.
Nasıl iş? İyi. Böyle de acaba böyle de kafa gelir mi lan?
Burada da var.
Gelmiyor. Gelmedi.
Nereden gideyim? Şuradan gideyim.
Oğlum bence fark etmez de. Fark ediyormuş. Fark etmiyormuş hatta. Hayır hayır bak sen oradan gideceksin, ortaya zıplayıp diğer tarafa zıplayıp ondan sonra gideceksin.
Oradan. He. Ben de onu düşündüm.
Gel şunu elleme.
Bak.
Oğlum düştün aşağı. Tekrardan doğacak. Doğmadı. Şaka yapıyorum. Burada mı merdiven var? Dikkat.
Kesin yok, şaka yapmış.
Ha.
Ah.
Hadi bakalım arkadaşlar.
60 TL'miz var.
Aşama 3'te de sıra bende.
Video çeke çeke yorulduk ya. 2 saattir videoya uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir sürü video çekiyoruz. Sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar. Aa, çöl mü lan? Aa, çöl müydü lan burası? Unutmuşum ha. Aa, yakalamıyorlar lan. İyi. Yakalamıyorlar tamam. Hoppa. Anam hoppa Leyla.
Geliyor.
Harbiden çok hızlı koşuyor ha o. <laughs> Şimdi buradan nereden gideceğiz? Şu aradan büyük ihtimal. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Zıpla. Tamamdır.
Oy.
Hoppa hoppa. Hadi bakalım.
Oha, nasıl ölmedim? Hadi bakalım demek takalım.
Ben proyum, ben proyum, ben proyum.
Adam peşine taktı onları.
Ne güzel işte. Benim de işime geliyor. Az ölüyorum.
Aynen kanka.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar kan karıştı tenime.
Burada bir şey daha vardı lan.
Ha?
Tamam de.
Bir dakika.
Ne?
70 altınımız oldu. Çok güzel.
Ver bakayım. <coughs> Öf, çok yorgunum. Buradan bir şeyler alalım mı?
Alma.
10 paya.
Hayır alma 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 alma.
Kanatlar. 10 paya bizim 70 TL'miz var.
Alma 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 alma. Alma. Alma abi alma ya.
Tamam tamam, hadi gidiyorum.
Allah. Sonraki bölümde eğer 30 like atar 10 da abone atarlarsa yani 43 aboneden 53 aboneye yükselirsek söz veriyorum aldıracağım. Bir sonraki videoya.
Oha, bu ne lan?
Hatta kafa olacağım.
Neyse ki geçtim şunları.
Yükseltla.
Aynen. Hangisinden geçeyim?
Arkadaşlar bu arada çektiğimiz diğer videolara da lütfen bakın.
Kullanmış.
Buradan da yani onu söyleyeyim. Çektiğimiz önceki videolara. Lütfen bakın. Bu arada arkadaşlar günlük sizin için tam tamına 5 tane video çekmeyi planlıyorum. Hadi bakalım.
Bugün 6 tane video çektik.
Abi ama evet arkadaşlar.
Hatta 7. bu.
Hatta 7. bu video. O yüzden arkadaşlar sizin için uğraştığımızı zaten buradan anlayabilirsiniz. Eğer böyle nasıl desem abone ve like'larınızı gösterirseniz daha bir sürü daha çok işte nasıl desem daha çok şey yaparım, video çekeceğim.
Bunun. Anın. At. Hı. Hı. Hı.
Haberiniz olsun. Burada da Huzeyfe oynarken konuşmadım. Ne oluyor ya? Neyse.
Ay, ay, ay.
<laughs> Huzeyfe ne sesler çıkar yani. Bitmek üzere Huzeyfe senin bu bölümde.
Aynen. Tuzak varmış. Nereden lan?
Bence buradan.
Aynen.
Bence
Bak ne dedim, tuzak vardır.
Orada da tuzak var. Daha sonra arkandan kafa gelecek. Bence hazır.
Ne?
Lan, daha demin orada duvar oynamıyor muydu? Daha demin duvar oynuyordu ya. Vallahi harbiden Huzeyfe tuzakları yiyemiyor.
Lan.
Aa, şuradan gideceğim.
Evet, şuradanmış.
Huzeyfe tuzakları yiyemiyor.
Aşağıda lan varmış.
Yandı.
Oo. Hoppa. Selamünaleyküm.
Al şu altını.
80 TL oldu. Al bakayım. Kanka.
Evet arkadaşlar, aşama 5'te de sıra bende. Bunda kaç tane aşama vardı? Bu arada arkadaşlar bosslu aşamayı da mı oynayalım?
Oynayalım ya.
Ya bence oynamayalım ya. Bosslu aşama bence sıkıcı.
Onlar yapsın. Takipçi.
Ama takipçilerin hatırına oynanır tabii ki de. Lan ne oldu? Burası yenilendi mi?
Hı hı.
Kız olmuş lan bunlar. Büyük ihtimal buradan gidiyor. Aynen buradan.
Ben onu biliyorum, istersen tarif edeyim.
Ya ben de biliyorum da yani kaç yıldır oynamadığım için unutuyorum bazen.
Ben ezbere biliyorum arkadaşlar bunu.
Hadi bakayım.
Hatta abime
Huzeyfe harbiden Huzeyfe bu bölümü ezbere biliyor.
Şuradan.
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 Buradan. Emin ol.
Ha doğru buradan. Unutmuşum ben de valla.
<laughs> Hadi bakalım. Ama bu bölüm kısa oldu ya. Ben bir bölüm daha oynayayım.
Hayır bana.
Evet. Bana
Hile var, tuzak var bunda,
bana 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 bana.
Arkadaşlar hile yapıyor değil mi?
Ne.
Bana ne?
Unutmuşum ya tuzak olduğunu. Neyse. Ama Huzeyfe bana söylemişti. Ben Huzeyfe'yi dinlemeliydim. Tabii ki buradan gideceğiz. <laughs> Tabii ki de buradan. Bak şimdi. Lan. Burada böyle bir yer mi vardı? Ay.
Yenilenmiş.
Harbiden lan neye şaşırıyorsam. Buradan mı gideceğiz? Aynen.
Korktu abuşum. Evet kesin. Çok.
Ana lan çok korktum. İn bayım aşağı.
Abi hani çok kısaydı bu bölüm.
İn bayım aşağı.
Hem bu bölüm çok kısaydı.
Tamam kardeşim oyna. Ana oynayabilirsin. Aa, wow. Fake'ci. Ben de yerim ya bu fake'lere. Neyse şuradan geç. Lan nereden gideceğiz? Ha buradan. Yok ben buradan gidiyorum. <laughs> Gideyim mi buradan?
Yok oğlum. Tuzak var.
Bana ne?
Üste bak. Çokmuş.
Oğlum hiçbir şey yok. Anam. <coughs> Lan buradan buraya mı?
Hadi hadi.
Üstte ne var? Hiçbir şey yok.
Ya hadi gitsene diğer bölüme.
<laughs> Bilerek yapıyorum.
Ver.
Neyse aşama 6'ya geçtik.
Ver.
Sıra Huzeyfe'de.
Ah ayağım ağrıdı.
Ay.
2 saat arkadaşlar sandalyede oturuyoruz misafirlikteyiz diye. Zor yerdeyiz şu an. Sandalyede götüm ağrıdı pardon da.
Evde ne güzel koltukta oturup yapıyorduk.
Pardon da. Evet burada götüm ağrıdı. Şuradan gitsem. Evet. Doğru. Bakayım yok. Şuna bakalım. Buradan değil. Bilmedim. Buradan yes.
Huzeyfe farkında mısın? Hep sana böyle labirente benzer yerler geliyor.
Aynen öyle.
Bu ikinci geliş değil mi? Dikkatli ol. Aferin. Dikkatli ol. Aferin. Dikkatli ol. Aferin.
Aha.
Çok dikkatli, çok dikkatli ve haha.
100 tane şeyimiz oldu paramız.
Bu 100 parayla eğer 30 beğeni gelir ya like gelirse söz veriyorum şey çekeceğim.
Abim en zor bölüm geldi.
Bu mu zor lan? Mario mu?
En zor bölümlerden biri.
Aynen. Arkadaşlar eğer bu videoya 100 like gelirse söz veriyorum ki kafa olacağım arkadaşlar bu oyunda. Hoppa. Roblox'ta. Çok kolay. Bir de sen bana zor mu diyeceksin? Mario lan bu. Düş bayım aşağı. Ne dedim ben sana? Anam. Lan.
<laughs>
Fake'miş lan o.
Ama nasıl öldü? Neyse. Ben şu an öldüm abi. Şu an öldüm ha. İçine atlamayacakmışız demek. Neyse. Tamam şöyle. Hoppa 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 hop. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Bence şu kafaları nasıl desem daha da hızlandırmalılar. Bana böyle çok kolay geliyor.
Haha.
Demek ki bu da zıplıyormuş. Unutmuşum. Neyse. Devam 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 devam.
Haha
Hey, o çok komiğime gidiyor. Oğlum bu şey. Oğlum bu korkunç palyaço şey değil mi? Nasıl desem filminde oynayan kafa. Ona benziyor. Ama nasıl desem grafiğini falan tam yapamamışlar. Ana! Oo! Altına girince bir şey olmuyormuş lan buna. İyi. Benim için çok iyi oldu. Zıpla zıpla. Ama harbiden içinden geçebiliyoruz lan. Düş kardeşim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Ne yapıyorsun kardeş? Gel anam. Ana. Pa. Ben şeritten geçeyim. Şöyle kendimi garantiye alayım. Anam. Bir dakika daha değil. Şimdi. Tamam. Aşağıda demek ki bir yer var. Tamam tamam. Şu aşağı düşmememiz lazım. Yanlış oldu. Ana! Lan! Aa şu araya gireceğiz. Vay cakkallar. Siz kimi kandırıyorsunuz? Düş bakayım aşağı. Aferin. Ana. Lan benim.
Fake.
Hayır. Neyse.
Fake'çiyim de bunlar.
Ha? Harbiden çok fakeçiler. Oha ama benim geçmem lazım ya. Bırı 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 bırı.
Lan.
Bir dakika. Şu
Fake'çi.
<sighs> Şöyle böyle.
Abimiz sinirlendi abi.
Lan oğlum ikide bir ben buna yem oluyorum. Lan ben senin lahmacunun muyum abi?
Abimiz sinirlendi abicim.
Harbiden öyle. Bak şimdi. Baba çakala bak.
Nasıl bana görüyor?
Bak bak şimdi.
Abimiz sinirlendi.
Lülü.
Fiko. Fiko.
Yanıma gelemiyor. Fiko Burada çok dikkatli olmalıyız. Demedi deme. Abim deme demişti de. Bak bak. Oha! Olmadı. Orada düştü. Abim demişti de.
Biliyorum biliyorum.
Oy, ne yaptım gördün değil mi? Güzel, güzel. Bu aşama kaç?
Aşama bilmiyorum. Ver bende.
Bir dakika. Arkadaşlar sıra aşama bir dakika, bir dakika, dur dur.
Ya ver bende.
Aşamanın kaçıncı olduğunu öğrenmem lazım. Kaçıncı aşama lan bu?
Ya ver şunu ya. Ben bakarım şimdi.
Neyse arkadaşlar, bilmem birinci aşama. Kaçıncı aşamaymış?
8.
8. aşama. Hadi bakalım. Lan zaten 8. aşamadasın. Ne yaşıyorsun? Nereye gittin?
7'deymişiz. Arkadaşlar bir aksaklık oldu. O yüzden.
Özür dileriz.
Ama ben değil, ben burada.
Ama anında devam ediyoruz.
<coughs> Ben değilim ya.
Ay, unuttum. Pardon. Bir dakika, bir dakika. Hemen düzelttim. Tamamdır. Öldüm. Düzelttim hatamı.
Hile yapıyor ya bu.
Allah Allah.
Öyleymiş.
Bir de daha değil mi? 8. aşamaya geliyorum. Hangi 8. aşamada değildik? Dedikodu yapıyormuş gibi yapıyorum. Geçsene. Aferin.
Lay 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 lay.
Huzeyfe. Arkadaş Huzeyfe bir alkış.
Alkış. Sağ olun arkadaşlar.
Bir sağ olun arkadaşlar diyor ya. İlerle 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 ilerle. İlerle sen. La ben dinle ilerle. Bak burada hiç durma. Hiç durma. Hiç durma, hiç durma. Hiç durma.
Hiç durma dedim.
Hem hiç durmasaydın diye şu an geçerdin. Orada hiç durmayacağım.
Hiç durmuyorum ben de hiç durmuyorum.
Oy. Yapma şey yapma. Yapma.
Bitiyor. Arkadaşlar şu an saat 11. Tamam.
Arkadaşlar neyse bugünkü videomuz bu kadar geçti. Devamı part 2'de. Hadi bakalım. Görüşürüz.